Bizim eve hoş geldiniz. Bugün küçük bir fırsat bulduk. Çiçeklerimizi suluyoruz. Uzun zaman aradan sonra ilk defa bir ayı falan geçti bunların sulandığı. Graptoveria paraguayense. Şu bir yılbaşı. Rengi değişik ama bilmiyorum, unuttum. Şu Paskalya olabilir, yılbaşı olabilir. Tam bilmiyorum. Şurada da açmaya çalışan bir kalonşon var. Yine bu bir çeşit yılbaşı. Susuzluktan öldü, öldü. Susuzluktan mahvoldu. Ayırdığım, nihayet ayırdığım aloe veralarım. Hiçbirini sulayamadım. Ayırdığım halde sonradan bıraktım gitti. E, sulayamadım. Bu da bir aloe vera. Dibine de bir yılan kaktüs sokuşturmuşuz. Türü değişik. Şundan değil yani, daha başka bir yılan kaktüs. Bu adını unutuverdim. Zebra ama ne? Onun da bir adı var tabi. Gittiğim köylerden aldığım çeşit çeşit bitkilerden bir kısmı. Bunları da oralardan aldım. Şuradan salyangoz yemiş. Ah salyangoz ah. Hepsi susuzluktan can çekişiyorlar. O derece susuzlar. Bir ayı geçti sulayalı bunları. Kim bilir ne kadar oldu yani, bilmiyorum. Buncağızım da çiçek açacak. Havalar güzellendi. İnşallah bundan sonra açışını bekliyoruz. Şimdi bitkilerin üstünde çiçek tutmayın diyorlar ama ben buncağızın çiçeğini ilk defa göreceğim için bu da ölen değişik tür bir gözyaşının dökülmüş olan yapraklarından bitmiş tanelerini suluyorum. Onlar da oradan büyüyüp gidecek. Yenilerimiz olacak. Yeni yeni yavrularımız olacak. Bol bol suluyorum bunları artık çok uzun süredir susuz oldukları için. Artık uyansınlar değil mi? Bunu da ayıracağım, ayıracağım, ayıracağım. Ayıramadım bir türlü. Bu çiçek bile açtı. Geçen dönem ayırdım ve sadece uçlarından aldığım genç çelikleri diktim. O kadar. Onun dışında hiçbir e, ana gövdeye ait hiçbir şey almadım. Geçen yıl çok güzel açmış olan leş kaktüsüm. Şimdi gözyaşı ile ilgili endişeleri ve korkuları olanlar için söylüyorum. Gözyaşı ölmüyor. Yani don aldı. Tabii yaralandı, berelendi ama fakat buralardan yine patlayacak kökten. Tepeden patlıyor zaten gördüğünüz gibi. Graptolar öyle. Bu Paraguayense açacak olan. Bunların tamamı dışarıdaydı. Hiçbirini içeri almadım. Şu an bulunduğu yerdeydi hepsi.
Hiçbirini içeriye almadım. Tamamen kışı burada geçirdiler. Burası tabii nispeten kuytu geliyor. Hiçbiri de don almadı. Sadece dediğim gibi gözyaşlarının işte yaprakları falan kötü oldu. Şu uçtaki gözyaşı biraz açığa kalmış şu. Ama onun da dökülen bebeleri sağlam kalmış. O bebelerden şimdi yenileri büyüyecek. Geniş yapraklı bir gözyaşıydı o. O bebelerden de yenileri büyüyecek. Hiçbirine hiçbir şey olmadı. Hiçbirini don almadı. Hiçbirini dona kurban vermedim bu sene çok şükür. Ve tabii ki nadir birkaç kaktüsümden biri. Çünkü kaktüs bakmayı ben pek sevmiyorum. Daha öncelerde de söylemiştim ama bir şekilde bunlar gelip beni buluyor. Getiriyorlar, geliyorlar. Bu da mesela bir arkadaştan geldi. Şu yanındakinin boyundaydı geldiğinde. Sütun kaktüsmüş zaten. Nereye ekeceğim de ben bunu nerede sütuna dönüşecek onu da bilemiyorum tabii de. Bakalım hayırlısı. Allah'tan çok da hızlı büyümüyor. İki senede bu kadar işte. Şu çok tatlı bebekleri ayrılacak. Şunun yavruları ayrılacak. Üstünde şurada aralarda bu iki kafa. Bunun kellesini almıştım. Hatta üç olmuş. Kelleyi uçurdum çünkü kelle kontrolsüzce uzamıştı. O yüzden kelleyi uçurdum ne olacak diye. Yoksa ya ölecekti ya kelleyi uçuracaktık. Uçurmak iyi oldu. Güzel bir form aldı. Güzelce yavruladı, bebekledi. O yüzden korkmadan sukulentlerinizi, kaktüslerinizi kesin biçin bence. Öyle zarar ziyan görüp ölüp gideceğine nasıl olsa ölecek zaten dedim. Ben kelleyi o yüzden uçurdum zaten. Bu böyle de ölecek. Alırsam öyle de ölecek. Her koşulda ölecek diye uçurdum gitti. Siz de korkmadan uçurabilirsiniz. İşte bu güzelleri böyle böyle uyandırıyoruz. Şimdi çıkacağız. Terastakileri de uyandıracağız. Onlar da çok uzun zamandır susuz. Terasta görüşelim. Bakın terastaki güzellerime bakın. Öyle güzel renklenmişler soğukta. Bunları da kuytuya almıştım. Tabii ki bir iki kaybım oldu bunlardan. Çok zayıf olanlardan ama onun dışındakiler bakın şurada bir tanecik tesbih tanesi kalmıştı. Yavruluyor, yeniden hayata tutundu bir şekilde. Şu bronz bebekler hiçbir şey olmadan maşallah kışı atlattılar. Fakat susuzluktan kırılıyorlar. Şöyle göstereyim. Bakın yaprakları geriye doğru bükülmüş. Formu da şey olmuş, bozulmuş. Bakın yaprakları buruş buruş. Artık eski tonüsünü yitirmiş. Canlı görünmüyor. Çünkü çok susuzlar. Şu bebekler dahil bakın sukulentler be-, e, şeyden ölmüyor gördüğünüz gibi. Susuzluktan ölmüyor. Bebekler dahil hepsi susuzluğa çok dayanıklı. Sadece buruştular gördüğünüz gibi. Onun dışında ölen kalan yok.
Şunlar, ee, şu, vallahi hepsinin isimlerini unuttum. Bir anda gidiveriyor. Şunlar hele sanki üstlerine boya püskürtmüşüm gibi. Pembesi şimdi çekimden o kadar belli olmuyor ama o kadar pembeler, o kadar pembeler. Püskürtme boya ile yapılmış gibi. Şimdi az önceki aşağıdaki e, cicişlerim, kızlarım suladığım suyun içinde hiçbir şey yoktu. Fakat bunun suyunun içinde kaktüs besini var. Ha, kullanmam çok şart mı? Bir şey ifade ediyor mu diye soracak olursanız da çok da şart değil bence. Bunlara verebileceğiniz en güzel besin sevgi. Ne kadar severseniz, ne kadar ilgilenirseniz o kadar oluyor. Yani ilgilenirseniz derken bütün gün bunlara bakmaya da gerek yok. Bunlar atıl büyümeyi de seviyorlar. Bir de onu keşfettim ben. Yani ihtiyaçlarına uygun davrandığımız takdirde kesinlikle bize cevap veriyorlar. Sadece ihtiyaçlarına uygun davranmak gerekiyor. Leş kaktüslerim inşallah bu sene bir büyüme bekliyorum bunlardan. Çünkü geçen yıl zaten sezonun sonuna doğru almıştım. Neyse, bunu besin olduğu için azar azar bir veriyorum. Sonra tekrar bol bol sulayacağım ben bunları. Bu donlar geçsin, hadi donlarda hasar görmesinler diye hiç sulamamıştım çünkü. Buncağızlar iki aydır falan susuz. İki ay oldu yani. Şu para ağacı gillerden. Bunlar beni sevmedi zaten. Her türünü aldım. Hiçbir türünü yaşatamadım. Bu da benim güzel kızım, elegansım. Bu bile formunu kaçırmaya başladı. Ama olsun, bebekleri var. Bebekleri sapasağlam. Şöyle göstereyim. Bebeklerimi oraya buraya sokuşturuyorum bunları. Çünkü dondan korumak için yapmıştım. Bakın. O zaman ayırmıştık kış günü. Kış günü mış günü hayata tutundular her koşulda. Bebeklerimiz çok güzel, çok sağlıklı. Şurada da üç tanecik kaçak. Ee, <laughs> Allah'ım gene gitti. İşte bunlar Adromischus, bu bir başka tür. Bu başka bir tür Adromischus'lardan. Bakın ne kadar susuz, yaprağına bakın ama bebelerine bakın. Baharla birlikte uyanmaya başladı. Bunu da bilmiyorum zaten. Yani bunun adını hatırlamaya çalışmam bile gerek yok. Bilmiyorum. Ama çok da güzel oldular. Bu da bu ne, ölümsüzlük çiçeği mi bir şey diyorlar. Yani ne, hangi gillerden bilmiyorum. Öğreneceğim bakalım hayırlısıyla. O da onlardan. Ama bunlar da böyle. Bunları da sadece kuytuya aldım. İçeriye almadım. Şuna ne oldu derseniz bundan kelle aldım. Ba- e, kışın donda çok korktum ölecekler diye. Bundan kelle aldım. Bundan yaprak aldım. Bir şeyler yaptım o zaman.
Şundan dal aldım çoğaltabilmek için, yedekleyebilmek için yani daha doğrusu. Evin içinde e, pencere kenarına koydum. Soğuk bir pencere kenarı. Oradan bayağı iyi serin geliyor evin içine. Orada onlar gayet güzel canlılar. Onu da bir başka videoda anlatacağım. Nasıl tutturdum, hayata nasıl tutundular, nasıl güzelleştiler. Onu da bir başka içerikte anlatacağım. Şimdilik bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa aklımın yettiğince, dilimin döndüğünce cevaplamaya çalışırım. Sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun, hoşça kalın.